Selamlar. Herkes hoş geldi kanalıma. İyi ki geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? <laughs> Beni sorarsanız ben gayet iyiyim efendim. Bugün İstanbul'da hava oldukça kapalı ve yağışlı. O yüzden benim de birazcık enerjim düşük diyelim. Çünkü bir yaz çocuğu olarak o yazın aydınlık, parlak günleri gerçekten bana enerji veriyor. İyi hissettiriyor bana kendimi. Kışın da birazcık daha böyle aslında doğayla beraber hareket etmek güzel bir şey olsa da daha enerjisiz oluyorum. Yani gerçekten kış uykusuna geçiyorum diyebiliriz. O yüzden ben de bugün kışın o karanlık ve soğuk havasını biraz olsun, bir nebze olsun hafifletmek için iki tane evime güzel mumluk yapmaya karar verdim. Hadi gelin hep beraber şimdi mumluklarımızı yapmaya başlayalım. Malzemelerim bunlar. Bir tane büyük bir kavanozum var. Bir tane daha küçük. Bir tane mumum var. Burada da bir tane tea light mumum var. Burada kuru dallardan yaptığım küçük bir ufak bir demet var. İplerim var ve bir tane pomponum var. Süslemek için de bir tane craft kağıdım ve A4 kağıdım var. Ben öncelikle büyük olanı süslemekle başlayacağım. Siz hangisini istiyorsanız ondan başlayabilirsiniz. Önce bu craft kağıdına birkaç tane yıldız keseceğim ve bunun üzerine yapıştıracağım. Şimdi yıldızlarımızı kesebiliriz.
Şimdi ben bütün yıldızlarımı kestim, hazırladım. Bunları cam kavanozuma bu gördüğünüz silikon tabancasıyla yapıştıracağım. Bu silikon tabancasını çok ucuza almıştım ben. Yaklaşık bir 8 lira falandı. Şu 1 milyoncu dediğimiz yerler var ya, oradan birinden almıştım. Gayet de iyi. Düşüneyim. Bayağı 4 senedir falan benimle bu ve tıkır tıkır çalışıyor. Umarım çalışmaya da devam eder <laughs> uzunca bir süre. Hadi gelin şimdi bunları yapıştıralım. Yıldızlarımı kavanozuma silikon tabancasıyla güzelce yapıştırdım. Şimdi bunun bu kısmını süsleyeceğim. Ağız kısmını süsleyeceğim. Onu da ipimle şöyle bir kurdele yaptım. Bu ortasına bir tane yıldız koyacağım.
Ortasına da bir tane yıldız koydum. Dallarımı böyle kenarlarına tek tek tutturmaya karar verdim. Birinci dekoratif mumluğumuz hazır. Şimdi ikincisine geçelim. İkinci mumluğuma da irili ufaklı küçük yuvarlaklar yapıştıracağım. Evet, ben yuvarlaklarımı kestim. Şimdi bunları bunun üzerine yine silikon tabancasıyla yapıştıracağım. Evet, sonuncu yuvarlağımı da yapıştırdıktan sonra gördüğünüz gibi çok minnoş bir kavanoz oldu. Şimdi bunun etrafını, yine ağız kısmını bu beyaz ipimle saracağım. Evet, sonunda mumluklarımızı tamamladık. Bence gayet güzel oldu. Umarım sizler de beğenirsiniz ve evinizde yaparsınız. Abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın lütfen. Başka bir projede görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.